Herkese merhaba arkadaşlar. Yula için üç yumurta için. Bir bardak şeker. Güzelce çırpalım arkadaşlar. Bir bardak omuç dökelim, tamam mı? Bir kabartma tozu. Bir vanilya. Hepsini tekrardan karıştıralım. Kağıdımızı tepsiye koyalım. Pandasını içine dökelim. Yüz dakika fırına atalım. Kremasının için iki süt, dört kaşık şeker, bir kaşık hastane, iki ucu uçuk un. Ben mor olsun diye dut suyu kattım. Keki üçe bölelim. Kremayı sürelim. Kekini ıslatmak için portakal suyu sıkalım. İstediğiniz meyveden koyabilirsiniz. Ben muzla e, çilek kattım. Meyveleri dökelim. Kat kat yula şeklinde sıyalım. İki saat buzdolabında dinlendirelim. Krem şantiyi hazırlayalım. Krem şantiyi sürelim, süsleyelim. Herkese bal şeker olsun.